Atan kalbi, sevgi, birlik ve kardeşlik adına
Yüreğinize avuçlarınıza yükleyip Cumhuriyet'in Hatay'a alkışlar mı salon?
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Var olsun Türk milleti, Türk devletleri. Söz telde kendini bulur. Elinden saz alınmaz. Kana mahkum bülbüller zar içinde. Sensin benim tek umudum, yaşarım zor içinde. Canı, bu garibin kabristanı, ayağının izi. Bizleri buraya getiren, ifadelendirdiğim azatlık ruhunun yeşerdiği, inancın gönüllerde zuhur ettiği bu topraklarda birlik ve beraberlik aşkı bizi buraya getirdi. O aşk, sürü toplum olmak bize göre değil. Biz azatlığı azatlık olarak yaşarız. Sürü toplum her zaman için köleliği azatlığa tercih eder. En çok hoşuma ne gidiyor biliyor musunuz? Küllü nefsin zâikatül mevt. Bütün nefisler ölümü tadacak. Ben ölüme inanan ve öleceğine iman edenlerdenim. Ama en çok hoşuma ne gidiyor biliyor musunuz? Herkes ölecek ya. Herkes.
Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Gazi Mustafa Kemal Atatürk otuz altı etnik unsurdan bir ulus, bir millet oluşturmuş ve bu bayrağı bizim namusumuzu, vatanımızı, birlikteliğimizi inşa etmiş ve Anadolu'daki her renk bayrağa da sarılmış o zaman. Ama tabii ki fitne durmuyor efendim. İkinizin de burada oluşunun sebebi, esas sebebi o.
Biriniz sağdan bakıyordunuz, biriniz soldan bakıyordunuz. Ama ikiniz de Anadolu'nun neferiydiniz.
Sayın Başkanım, bir şey söyleyeceğim.
Bereketiydiniz.
Demin gazeteci arkadaşlar da sordu. Dedi ki bu soldan sağdan deyince dedim ki benim iki tane gözüm var. Arabada kullanıyorum. Her şeyde doğru bakıyorum.
Yok.
O da doğru bakıyorsa sorun yoksa.
Şimdi bizimki mecazi, mecazi.
Benimki de mecazi.
Şimdi dedim ki ikisi de Atatürk'ün tam alnının çatına, iki kaşının ortasına bakıyordu. İkisi de Türkiye Cumhuriyeti'nin ay yıldızlı bayrağına bakıyordu. Ve ikisi de Anadolu'yu kucaklıyordu.
Bu ülkenin şu anda bin yıllık geriye dönüp bakması gerekiyor. Aklı başında her insan. Bin yıl. Yani biz, biz son on beş yirmi yıldan bu yana böyle bir kavga ediyoruz. Ülke, ülke kaygısı var içimizde. Ne oldu yani? Bir şey mi oldu? Bin yıl böyle bir şey oldu, yeni mi oldu? O zaman düşüneceğiz yani. Düşünüyorsak ne gerekiyorsa onu yapacağız. Sefa'yla türkü söylemem gerekiyorsa başım üstüne.
Sahne için teşekkür ediyorum.
Sefai, bu ülkeyi, bu ülkeyi kötü yere götürüyorlar. Vermeyeceğiz değil mi?
Türkülerimiz var, bir şey olmaz.
Teşekkür ederim. Herkes huzurlarınızda tekrar son bir, bir buçuk aydır e, her köşede olduğu gibi şehitlerimiz oldu. E, onlara bir onlara bir sevgi, saygı gönderiyoruz. Acı ölüm. Acım genç ölüm, bu nasıl gitmek gülüm? Kara haber tez gelir, kırdım kanadım kolum. Giden yoluna gitti, esen yerine gitti.
Bülbülün dili tutulur, viran bağlarda.